Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mezun Türk Dili ve Edebiyatı kazanım testlerinden 5. testi, yani edebi bilgiler şiir bilgisi testini anlatarak ve açıklayarak çözeceğiz. Toplamda 28 tane testimiz var ve hepsi farklı farklı konuları ele alıyor. Ben bunların hepsini her gün bir tane test olmak üzere yüklemeyi düşünüyorum. Sizlere de tavsiyem konularınızı bitirdikten sonra testleri çözerseniz sizin için daha faydalı olur. 9 tane sorumuz var bu testimizde. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Bu açıklamaya göre aşağıdaki dizelerden hangisinin realizm yani gerçekçilik etkisinde yazıldığı söylenebilir denmiş. Realist eserlerde konular gerçek hayattan alınır, olağanüstülüklere yer verilmez, yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olan okuyucuya aktarılmaya çalışılır. Öte yandan anlatımlarda çevre tasvirlerine önem verilir denmiş. O halde ben C şıkkına yöneliyorum. Ter kokuyordu Çukurova tarlaları, ırgat türküleri duyuluyordu uzaktan. Ekin biçiyordu yalın ayaklı köy kızları, elleri kabarıyordu oraktan. Burada söylemek istediğim şey arkadaşlar, olağanüstülük yok. Yaşanmış ya da yaşanması muhtemel bir olayı ele alıyor. Çevre tasvirlerini görüyorum ve gördüğünüz gibi bütün bunlar realist akımına uyan bir şiir örneğini karşıma koyuyor. Yani cevabım burada C şıkkı oldu. Türk Edebiyatı'nda realizm, gerçekçilik akımı uzun süre köy edebiyatı bağlamında incelenmiştir. O dönemde insanlar köylerde büyük sıkıntılar çekiyordu. İşte ne bileyim ağaların baskılarından tutun, insanların yanlış yönlendirmeleri, köye gelen makinelerin insanları zor durumda bırakmaları vesaire gibi birçok konu realizm, gerçekçilik akımı etkisinde incelenirdi. Bu şiirlere de bu şekilde geçmiştir. Çukurova'yı, işte oradaki köy kızlarını ne kadar zorluklar çekildiğini ele almışlardır. Ve arkadaşlar bu şiirler genellikle imgelerden, söz sanatlarından uzak, gerçekçiliğe daha yakındır. Bu sebeple de doğru cevabım C şıkkı oldu. Gelelim ikinci sorumuz şiir bilgisiyle ilgili bir soru. ÖSYM her sene mutlaka sorar. Bu dörtlükle ilgili yargılardan hangileri yanlıştır denmiş. Ulamaya başvurulmuştur diyor. Ulama konusu aynı zamanda ses bilgisinin de konusudur. Bakın burada hemen boran olunca ifademi gördüm. Nedir arkadaşlar? Bir ünlü arkasından bir ünsüz arkasından hemen bir tane ünlü gelmiştir. Bunları bitişikmiş gibi okumaya ulama diyorum. Gönül dağı yağmur olur boran olunca derken ulamaya başvurulmuştur. Ve bu sebeple bir olanların hepsi gitti. Tekrar diyorum, ünsüz ardından hemen ünlünün gelmesiyle oluşan ses olayına ulama denir. Çapraz kafiye düzeninde yazılmıştır. A, B, A, B çapraz kafiye. Olunca A, gizli B, bulunca A, gizli B. Gördüğünüz gibi çapraz kafiye de vardır. İşte çapraz kafiye, sarmal kafiye, bunların hepsini bilmeniz lazım arkadaşlar. Bu şekilde iki olanlar da gitti. Yani C de gitti.
Ek halinde redif vardır. Redifler okunuşları, yazılışları ve anlamları aynıydı ama kafiyeler yazılışları ve okunuşları aynı olup anlamları farklı olanlar, sadece ses benzerliğine bakıyorduk. Ama redifte bütün hepsinin aynı olması lazım. Yani görevinin de aynı olması lazım. Bunlar hem ek halinde karşıma çıkabilir hem de kelime grubu halinde karşıma çıkabilir. Bakın burada gizli gizliler benim kelime grubu olarak karşıma çıkmış. Fakat ne gördüm? Olmak ve bulmak. Bunun dışında ince, inceler benim ek halinde aynı görevde kullanılan rediflerimdir arkadaşlar. Böylelikle üçüncüsü de doğrudur diyoruz. Yani D de gitti. Otomatik olarak doğru cevabımız E şıkkı oldu ama biz gene de bakalım. Tam kafiyeye yer verilmiştir diyor. Bakın olunca bulunca dedik. Burada neler benzedi birbirlerine? Yalnızca L'ler benzedi. Ondan sonra onun dışında ıncalarda benim redifimdi. Tek ses benzediği için ben buna tam değil yarım kafiye diyordum. Diğerine bakalım. Gizli gizliler benim redifim arkadaşlar. Onun dışında dil ve ne olmuş? Sel olmuş. Ben burada hangi seslerin benzediğini görüyorum? Yalnızca L'lerin benzediğini görüyorum. Tek ses benzediği için de tam değil yarım kafiye oldu. Böylelikle tam kafiye yer verilmemiştir. Yani bu yanlıştır. 13'te hece ölçüsü kullanılmıştır. Evet, ilk mısram 13'tü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ama sonuncusuna bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yazıldığını gördüm. Bunun serbest yazılan bir şiir olduğunu, hepsinin 13'te hece ölçüsüyle yazılmadığını gördüğüm için bu da yanlış oldu. Yani cevabım E şıkkı oldu böylelikle. Umarım anlamışsınızdır ve gelelim 3. sorumuza. Arkadaşlar bu da ÖSYM tarafından her sene sorulması muhtemel bir soru örneğidir. Pardon konusudur. Yani söz sanatı. Bu dizelerdeki söz sanatının özdeşi aşağıdakilerin hangisinde vardır denmiş. Hemen bakıyorum. Alemde ne ektinse biçersin anı mutlak, öyleyse nedir? Şer yaparak faide ummak denmiş. Yani burada ne ekersen onu biçersin bir atasözüdür. O halde burada ne sanatı vardır arkadaşlar? İrsali mesel sanatı vardır. Bütün sanatları da şiirler üzerinde tek tek görerek daha net anlayabilirsiniz. A şıkkına bakıyorum. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana eller senin, başta senindir. Bakın burada iki el bir baş içindir ifadem benim bana bir şeyleri öğütlemek için verilen bir atasözü olduğunu gördüm. O halde doğru cevabım A şıkkıdır. Hem verilen örnekte hem de A şıkkında irsal mesel sanatım, yani içerisinde atasözü kullanılarak yazılan bir şiirim vardır diyoruz. Yani cevabımız A şıkkı oldu.
Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki dizelerin hangisi bu kavramlardan herhangi biriyle ilişkilendirilemez denmiş. Pastoral şiirler doğadan, doğanın güzelliklerinden, çobanlardan bahseden şiirlerde. Tasavvuflar Allah aşkından, maneviyattan bahseden öğüt verici nitelikte olan şiirlerde. Koşmalar 11'li hece ölçüsüyle yazılır, konuları her türlü konu olabilir arkadaşlar. İroniler de genellikle ince bir alay ile yazılan şiirlerdir. Ve mecaz anlamda arkadaşlar sözcüğün temel anlamı dışında kullanılarak yazılan şiirlerde genellikle sanatlı söyleyişlerde mecaz anlam vardır diyebiliriz. Şimdi A şıkkına bakalım. Bütün mimarlar yüksek, mühendisler de bir sen kaldın alçak mimar ey Sinan Usta derken ben burada ince bir alay görüyorum ve bu şekilde ironi olarak yazıldığını söyleyebilirim. Yani A şıkkı ve gitti. İroni gitti. Yiğit olan yiğit kurt gibi bakar, düşmanı görünce ayağa kalkar, kapar mızrağını meydana çıkar, yiğidin başında duman olmalı. Epik tarzda yazılmış, 11'li hece ölçüsüyle yazılan bir koşma tarzı şiir olduğunu söyleyebilirim biçimsel özelliği olarak. C şıkkı da bu şekilde gitti. Sular pırıl pırıl, rüzgar mis kokulu, kuş uçurmaz eski Türk kalyonlarının yolu. Sağda sıra dağlarla kabaran Anadolu, yeşil eteklerinde tükeniyor Toros'un derken burada arkadaşlar rüzgardan bahsetmiş, sulardan bahsetmiş, yeşil eteklerinden, Toros'un yeşil eteklerinden bahsetmiş. O halde pastoral bir şiir olduğunu söyleyebilirim. Ve burada yeşil eteklerinde tükeniyor Toros'un derken aslında dağın hemen dibinden bahsetmiş. Fakat burada etekleri diyerek bir mecaz anlamında kullanmış. O halde D de gitti. Hemen sonuncusuna bakalım. Aşk davisin kılan kişi hiç anmaya hırsu heva. Aşk evine girenlere ayruk ne meylü ne vefa. Gerçek aşık olan kişi anmaya dünya ahiret. Aşık değildir o kişi yüreği izzeti kova derken burada da arkadaşlar Allah aşkından bahsetmiş. Aynı zamanda öğütsel nitelikte ifadeler olduğu için bu da tasavvuftur. Bu pastoraldi. Aynı zamanda içerisinde mecaz vardı. Bu ironiydi, bu koşma. O zaman doğru cevabım B şıkkı oldu. Gelelim 5. sorumuza. Her sene gelen soru tiplerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. İçerik özelliklerinden hareketle bu dizelerin aşağıdakilerin hangisinden alındığı söylenebilir denmiş. Bakın burada okuyacağım tek tek. Biri fazlı balidir varsan eğer dükkanına, daima mazhar düşerdün fazlayı ihsanına, bir nefes de Adem'in canlar bağışlar canına, behremendi ömür olur ki her kim ki varsa yanına, hak budur bağı İrem'dir şehri İdincik ki var derken burada şehri İdincik yani İdincik şehrinden bahsettiğini görüyorum arkadaşlar. Bir kere bu mersiye olamaz. Herhangi birisinin arkasından Ölümünden dolayı yakılan bir ağıt ben burada görmüyorum. Mersiyeler ölen kişilerin arkasından söylenen şiirlerdir. Surname herhangi bir şenlik olduğunu görmüyorum. Bir sofra kurulmamış, bir şenlik yok. O yüzden surnameler bu şekilde yazılan eserlerde surname de değildir. Hicviye birini eleştirmek, iğnelemek için yazılırdı. Burada herhangi bir iğneleme de olmadığı için hicviye de gitti. Mevlid arkadaşlar Peygamber Efendimizin içerisine alan herhangi bir konudur. Ama burada o da göremediğim için Mevlid de gitti. Bu da İdincik şehrini anlattığı için doğru cevabımız Şehrengiz'dir. Yani doğru cevabımız D şıkkı oldu. Hemen geçiyoruz 6. sorumuza. Bu şekilde cevabımız D şıkkıydı. 6. sorumuza geçiyoruz. Bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilebilmelidir denmiş. İran ve bilhassa Türk Edebiyatı'nda kullanılan nokta nokta iki veya daha çok beyitten meydana gelmiş nazım şekli olup matla ve mahlası bulunmayan bir gazel gibidir. Şimdi beyit gördüm. Beyit dediği için ben burada bütün şıkları rahatlıkla eleyebilirim. Yani çoğu şıkkı. Bir kere bu arkadaşlar şarkı olmaz, rubai olmaz. Şarkı ve rubai dörtlüklerden oluşan divan edebiyatı nazım şekilleridir. Muhammes olamaz çünkü bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi bentlerden oluşan ve beşli yazılan, yani 1, 2, 3, 4, beşli yazılır. Şarkı ve rubailer dörtlü yazılırlar ama ben burada beyitleri sormuş. Beyitler 2-2 yazılırdı. Burada mesnevi kıta 2-2 yazılır. Gazel, mesnevi, kıta, müstezat ve kasideler 2-2 yazılan beyitlerden oluşan nazım biçimleridir. Bu şekilde 3 tane şıkkı bu bilgimle elemiş oldum. Şimdi gelelim devamına. Bu mesnevi mi acaba kıta mı? Beyitlerle yazılan nazım şekillerinden ayrılmasını sağlayan en belirgin özelliği birinci beytinin mısralarının aynı kafiyede olmaması. Şimdi mesneviler nasıl kafiyelenir onu da bilmem lazım. A, A, B, B, C, C. Aynı değilmiş. Kıtalar X, A, X A arkadaşlar. O zaman gördüğünüz gibi bu bilgiyle de doğru cevabın kıta olduğunu ben anlıyorum. Çünkü mesneviler aynı. Birinci beytin mısraları aynı kafiye ama kıtalarınki aynı değil. Bu sebeple doğru cevabım B şıkkı oldu. Gelelim 7. sorumuza. Gene şiir bilgisiyle ilgili bir soru. Bakıyoruz 9 da şiir bilgisi. Şiir bilgisi çok önemli. Bu dizelerde şairin edebi anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz denmiş. Hemen bakıyorum serbest nazım tarzının kullanıldığı. Ben daha bunu şekle baktığımda anlarım. Çünkü hepsi aynı şekilde sıralanmamış. Uzun, kısa, daha kısa, daha uzun. O zaman hepsini hecelediğimde farklı farklı yazıldığını ve bentlerden oluştuğunu gördüm. Serbest nazım tarzının kullanıldığı doğru. Hemen bakıyorum.
İmge kullanımına yöneldiği. Arkadaşlar bakalım, kavaklar iki yanda uçsuz bucaksız, kamyonlar yerli malı, sığırlar semiz, toprak el birliği ile dokunan bir kilim. Toprak el birliği ile dokunan bir kilime benzetilmiş. O zaman imge var. Ahengi sağlamada kelime tekrarlarına başvuruldu. Anadolu'm, Anadolu'm, ah benim Anadolu'm, Anadolu'm, ah Anadolu'm derken bunun da oldukça tekrarlandığını görüyorum. Gözlemlerinden yararlandığı diyor arkadaşlar. Bakın kavaklar iki yanda uçsuz bucaksız, bu bir gözlemdir. Toprak el birliğiyle dokunan bir kilim, bu da gözlemdir. Uçak uçuşu ile iki kanatlık yerdesin buradan derken bunların da arkadaşlar gözlemlerle ifade edilerek yazıldığını gördüm. Fakat doğa sevgisi ve kardeşlik duygularını işledi. Hani doğa sevgisi bir tık olabilir ama burada daha çok Anadolu'dan bahsetmiş ve kardeşlik duygusuna değinmediği için doğru cevabım B şıkkı oldu ve geliyoruz 8. sorumuza. Aşağıdaki dizelerden hangisi sözü edilen şiir anlayışına sahip şairlerden birine ait olamaz denmiş. Olumsuz soru köklerine de dikkat etmeliyim arkadaşlar. Ortak bir poetik anlayışları bulunmayan, yayın organı etrafında kümelenerek bir grup oluşturmayan bu şairler, hayale, edebi sanatlara önem vermek, basitlik ve sadelikten uzaklaşmak, şiiri anlamdan kaydırarak daha çok duygulara ağırlık vermek gibi ilkelerde birleşirler. Onlar şiirde alışılmış dilin, imgelerin ve biçim anlayışının dışına çıkmış, bir anlamda şiirsel töreye baş kaldırmışlardır. O zaman bizim bildiğimiz şiirsel anlayışta yazılmayan, bütün bunlara baş kaldıran olacak hepsi, fakat bir tanesi bunlardan biri olmayacak. Bazı bilmem gün nasıl başladığında kayıp kayıp gidiyor, dünya bıkkın bakışlarımdan, yaşıyorum yaşıyorum da bitmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alışık olmayan bir konu işlenmiş. Burada şiir anlamdan kaydırarak, yani herhangi bir anlam yok. Burada neyden bahsettiğini anlamıyorum. O halde bu doğru. Buna uygun olarak yazılmıştır. Uygun olmadan yazılanı arayacağım. Bir sabah çıkmak güneşler, aylar bir sabah çıkmak derken bir ağacı bu evleri sarı ters bir kuşu düzeltmek. Yani herhangi bir anlam burada da yok. Burada da şiirsel töreye ters bir bakışta yazıldığını anlarım. Bu böyle kimin gitti? Sen dur ey. Belki de ellerimiz mi? Biraz ince, biraz da çok kelimeli. Yani ne demek istiyor? Burada da anlamıyorum. Burada da bütün şiirsel anlayışa ters bir şiir olduğunu gördüm. Yok denecek bir şey ama var var. Yılan yılan çinkoya mavi derken burada da neyden bahsediyor arkadaşlar? Anlamadığım için bu da buna uygundur diyorum.
Boğazında lıkır lıkır geçen şu suyun kıymetini bil. Nedir ki bu mavilik deme. Pencereden görebildiğin kadar göğün kıymetini bil derken işte bu oldukça anlamlı, şiirselliğe uygun, ondan sonra yazılmış güzel bir şiir. O zaman bu düşünceye ters olduğunu böylelikle gördüm. Anlaşılır, basit, içinde sanatların bulunduğu bir şiir olduğu için verilen parçaya uymaz. Doğru cevabım E şıkkı oldu. Hemen 9. sorumuz, yani son sorumuzla bu videomuzu bitireceğiz. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış dizelerin ortak özelliklerinden biridir? Şimdi nazım birimi ortak değil. Bu dörtlükle yazılmış, bu bentlerle yazılmış, yani serbest yazılmış. Bunu en başta eledim. Dil özellikleri diyor. Deli gönül ne gezersin geze geze yorulman mı? Ne kazandım bu sevdadan vazgeçtiysem darılman mı? Sanmıştık ki ikimiz yeryüzünde ancak birbirimiz için varız. İkimiz sanmıştık ki tek kişilik bir yalnızlığa bile rahatça sığarız derken bunun yöresel bir dille, bunun da gayet basit bir İstanbul Türkçesiyle yazıldığını gördüm. Bu olmadı. Edebi gelenek derken bunun daha yöresel, bunun daha İstanbul Türkçesine yakın olduğu için edebi geleneğe de ikisi uymuyor arkadaşlar. Zaten ölçüde nazım birimiyle aynı doğru orantıda hani bir tık diyebilirim. Belki ikisi 11'li heceyle yazılmış olabilirdi ama bakın bu dörtlüklerden bu serbest yazılmış. Bakın bunu heceliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'li. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'li yazılmış. O halde ölçüsü de uymuyor ama ana duygusunun uyduğunu söyleyebilirim. Bakın bir daha bakalım. Deli gönül ne gezersin geze geze yorulmam mı? Ne kazandım bu sevdadan vazgeçtiysem darılmam mı? Umutsuz, karşılıksız bir aşk. Bakıyorum, sanmıştık ki ikimiz yeryüzünde ancak birbirimiz için varız. İkimiz sanmıştık ki tek kişilik bir yalnızlığa bile rahatça sığarız derken bu da umutsuz bir aşktan bahsettiği için ana duygusunun aşk olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabım E şıkkı. Böylelikle sizlerle birlikte kazanım 5'i çözdük, bitirdik. Umarım anlamışsınızdır ve sizin için yararlı olmuştur. Eğer videoyu bu ana kadar izlediyseniz beğenip beni takip etmeyi unutmayın ve sizlere teşekkür ediyorum. Diğer video